<laughs> Evet arkadaşlar, bugün birlikte bugün süper gol oynayacağız. Roberto Carlos gibi hepsine çalım attı. Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar, bu arada reklam çıkabilir, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Sen kimsin oğlum ya, bana kayıyorsun? Döverim ha. Mahalle maçı oynamıyoruz burada oğlum. Gerçek maç oynuyoruz. Gol! Oy, takla atıyor bir de. Lingo. Evet arkadaşlar. Ne atamıyor? Ha, o değil. Şöyle. Hadi. Yes. A ben bakayım şöyle etrafıma baktım. Balak. Arkadaşlar altınım 1000 mi oldu? O. Oh my God. Bu kırmızı oyuncular derken ben nereye vurdum? Kırmızı oyuncular velet gibi oynuyor. Bakayım. Adam benim peşimden koşuyor, bir de kayıyor. Yaptığı bir şey yok. Acaba ben oradan nasıl gol atmayı düşünüyor? Lan video, az önce video kapanmadı. Rezil oldum. <laughs> Hop. Oh my God. Evet arkadaşlar. Hop. La. Hop. Kaç kaç. Oğlum ben nasıl atayım ya? Önümden çekil. Velet. Ya. Hadi bismillah. Hadi. Hadi bismillah. Ya abi. Yeter ya. Bıktım. Rezil oldum. Gel.
Ya ne yapıyorsun abi? Onun içinden nasıl geçtin? Gel bakalım. Hadi. Ya ne yapıyorsunuz abi? Evet arkadaşlar, yeter artık, çıldıracağım. Vurra! Oh yes! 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 Lan ne oluyor lan? Lan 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 bu ne? Senin ya abi. Oğlum az önce reklamı durduramadım. Çünkü o golü attım diye sevindim. Ben atarım ki o golü. Yani golcüyüm oğlum ben. O 1300 1300 altın 1300 1300 altın nereden çıktı? 1300 param var. Hop. Oy. Abi seni vuracağın yere oğlum bu ne? Mobil gens ya işte az önce bir reklam çıktı ya, oraya kız koyacağınız yere erkek koysanız daha sigma olurdu. Yani oha abi, kaç kişiye şey attın? Yuh oğlum, adam Ronaldo'dan örnek mi aldın? Artık ne yapıyorsun sen? Ronaldo evine mi geldi? Yeah! Ronaldo evine gelmiş herhalde bu çocuğun. Çünkü adam... Dur bekleyin. Skaladım. Ya abi ben ne yapayım? Ya ben ne yapayım abi? Yeter ama. Ben ne yapayım? Sizden videoyu kapatacağım ya, yeter. Haydi. Biliyordum. Gol. Vallahi sinirden videoyu kapatacağım abi ya. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Oradan vursam mı? Neyse. Hop. Oy, kusursuz. Evet. Oo, evet arkadaşlar. 1500 aldım. Evet arkadaşlar. Şöyle artık.
Oy ya, oluyordu oğlum. Göster bir bana. Ronaldo nerede yaşıyormuş? Vallahi gösterdi, yarın gidiyor ya. Yani yarın gidiyor ben. Gidiyor ben yarın. Evet arkadaşlar, yarın ben gidiyor ya. Galatasaray çık, Galatasaray. Galatasaray çıkmayacağım, bu reklamı durdurmam. Aman Beşiktaş çıkıyor. Sizin Beşiktaş'ına başlarım. Bir Galatasaray koymamışsınız. Bahadır hoca. Hocam benim hocam. Hocam hocam hocam. Ne yapıyorsunuz hocam? Aga be. Evet arkadaşlar. Bu parayı 2000 yapacağım. Öyle bırakmam. Bırakırım. Yes, tuttum mother. Biz bir çeteyiz. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar abonelerim çok hızlı artıyor. Ama bu seneler yani 300 abone oldum diye çok seviniyorum. 300 abone oldum. Hayalimdi. Şimdi hedef 500. 500 olunca çok sevineceğim. İnşallah okul bitirince 500 olmam. Ama belki de 500'den sonra bir bin, bir ve bir, yani 1000 oluruz ya. Okul bitince 2000 bile oluruz. Yani 2000 deriz de hop. Bu ne ya? Kapatıyorum ben şaka şaka oğlum. 8 dakika olmuş arkadaşlar. Onda bitireceğim, onda. Onda bitireceğim arkadaşlar. 10 dakikada bitireceğim. Mekanın cennet olsun. Yiğit. Ya ver şu topu. Oo, yeter senin atacağın kornere de. Abi nereye fırlatıyor?